Selam, ben Jakoro. Bugüne kadar yaptığım ilk şarkı eleştirisini bugün yapacağım. En son çıkan ama yasak yiyip ardından değiştirilip geri açılan Turabinin Wine Me Dine Me şarkısı hakkında konuşacağım. Şarkıyı zaten biliyorsunuzdur. İçine o kadar çok absürt kelimeler var ki yani onu YouTube politikaları gereği söyleyemiyorum bile. Ama çoğunuz biliyorsunuzdur. Şarkıyı yorumlayacak olursak şarkı şarkılıktan çıkıp turuncu siteye doğru gidiyor abi.
Çıkıp.
Ben böyle bir şey görüyorum. Yani benim net düşüncelerim bunlar. O kadar saçma ki ben bunun Turabinin yaptığından bile emin değilim. Adam en son Survivor'da dini şeyler diyordu. Diyor işte konseyde tamam demeyin inşallah deyin falan diyordu.
Cat.
Şimdi ne diyor ben bunu anlamadım. Ama bence yani Los Angeles'taki tüm serveti yanınca kafayı yemiş olabilir. Ya bu tartışılacak bir konu. Yani biraz da kişisel yorum yapacak olursak Turabiden. Yani abi senin yaşın başın kaç Allah aşkına, utanmıyor musun? Utanamıyor musun abi böyle bir şey demekten? Hani ilk defa bir kelime kullanacağım ki yani bana deseler bunları diyeceksin, ünlü olacaksın, ünlü olacaksın derseler yani ben derim bir siyah derim falan işte. Ben şahsen yani şu an Turabinin Müslüman bile olduğunu sanmıyorum. İnanamıyorum buna. Birkaç gün önce Hav Hav şarkısından daha beter ne olabilirdi diyorduk ve şu an daha da şarkı yapmalarını istemiyorum ben. Yani daha fazla şarkı yapmalarını diliyorum, yapmamalarını diliyorum. O zaman benden bugünlük bu kadar olsun. Video kısa oldu biliyorum ama işlerim var. Siz de fikirlerinizi belirtmek istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. O zaman bay bay.